Deprem bölgesinde biliyorsunuz her geçen gün ihtiyaçlar değişiyor. Sürekli gün geçtikçe yeni yeni ihtiyaçlar da ortaya çıkıyor. Ee, Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün talimatıyla e, deprem bölgesine palet gönderiyoruz. Niçin gönderiyoruz bunu? Çünkü çadırlar kuruluyor biliyorsunuz. Hava kış şartları soğuk, e, yerler çamur, su. E, çadırların zemininde e, insanları, barınacak insanları e, bu çamurdan, sudan korumak için bir tahta, yani palet dediğimiz malzemeyi gönderip o çadırların içlerine konulacaklar. Böylece insanlar çadırın içerisinde e, bu kardan, e, çamurdan, sudan etkilenmemiş olacaklar. Bir nebze de olsa onları bu şekilde korumayı düşünüyoruz. E, Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü de bu yönde bir talimat verdi. Hemen bugün iki tır palet ayarladık sağ olsun Düzceli esnaflarımızdan. Şu anda da biraz sonra bunları e, Elbistan'a gönderiyoruz.